Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi e, fizik, dokuzuncu sınıf fizik dersi ikinci bölüme geçtik. Madde ve özellikleri konusuna geçtik. Artık yavaş yavaş sözel kısımdan sayısal işlemli kısımlara geçmiş bulunuyoruz. Başlayalım. Madde ve özellikleri. Madde özelliklerine göre iki grupta incelenir. Bu özellikler maddeleri birbirinden daha iyi ayırmamızı sağlar. Şimdi öncelikle maddelerin ortak özellikleri var arkadaşlar. Her maddede olan özellikler bunlar nedir? Kütle, hacim, eylemsizlik ve tanecikli yapı. Burada belki şu eylemsizlik nedir onu bilmeyenleriniz vardır. Eylemsizlik bir maddenin e, üzerine şöyle gösterelim. Net kuvvet eğer uygulanmıyorsa, yani net kuvvet sıfırsa o madde önceki konumunu korumak ister. Buna eylemsizlik denir. Örneğin bir, bir araç duruyorsa üzerine hiç kuvvet uygulanmazsa bunun ya da uygulanan kuvvetler birbirini dengeliyorsa bu araç durmaya devam eder. Ya da sabit hızla gidiyorsa sabit hızına devam eder. Yani ivmeli bir hareket yapmaz. Eylemsizlik budur. Maddenin ayırt edici özelliklerine bakalım. Şimdi bu saydığımız dört tane özellik, buradaki dört tane özellik her maddede olan ortak özellikler. Ayırt edici özellikler ise işte öz kütle, her maddenin kendine ait bir öz kütlesi vardır. Örneğin civanın öz kütlesi diyelim ki D civa, şöyle yazalım, on üç virgül altı gram bölü santimetre küp. Bu on üç virgül altıyı görünce bizim aklımıza civa geliyor hemen. Ona özgü bir, e, öz ısı, şey öz kütle. Yine öz hacim, öz ısı, her maddenin kendine ait donma ve erime sıcaklıkları, genleşme katsayısı, iletkenliği ve çözünürlüğü vardır. Bunlar maddenin kendine ait özellikleridir. Şimdi, e, cisimlerin hacimleri, boyutlarının ölçüleri bilinen cisimler için, yani düzgün cisimler için hacim hesaplanarak bulunuyor. Normal, e, formülle buluyorsun. Eğer boyutları belli olmayan, düzgün şekli olmayan cisimler ise taşırma kabına koyuyorsun. Nasıl? Mesela şöyle gösterelim. Şimdi düzgün hacimli cisimlerden bahsedeceğiz. Bunların hacim formüllerini bilmeniz gerekiyor. Hacim hesaplaması yapacağız çünkü. Ee, şimdi buradaki şu şekillere baktığımız zaman işte küp var, dikdörtgenler prizması, silindir. Şimdi şu üçüne önce dikkat edelim. Bu üçüne neden dikkat ediyorum? Çünkü bunların tabanları ile tavanları aynı. Bakın tabanında mesela dikdörtgen var, tavanında da dikdörtgen var. Tabanında mesela kare var, tavanında da kare var. Tabanında daire var, tavanında da daire var. Tabanı ve tavanı aynı olan cisimlerin hacimlerini şu şekilde aklımızda tutuyoruz arkadaşlar. Her zaman formülle uğraşmayın. Taban alanı çarpı yükseklik.
Örneğin şu küpten başlayalım. Kübün tabanında ne var? Bir kare var. Karenin alanı nedir? A kare değil mi? Şuradaki, şuradaki alanı nasıl bulurum ben? A kare şeklinde bulurum. Yüksekliği de bu da A. Yani bir tane daha A ile çarpıyorum. A küp oluyor. Bakın zaten formülünde ne vermiş? A küp. Aynı şekilde dikdörtgenler prizmasını yine tabanına bakıyorum. Tabanında bir dikdörtgen var. Burada tabanı nedir? Ee, yani şu yukarıdan da tavanı da aynı zaten. B çarpı C. Şurası B çarpı C. Bir de yükseklik var A. Yani A çarpı B çarpı C şeklinde ne yapıyorsunuz? Hacmini hesaplıyorsunuz. Yine silindire geldiğimizi düşünelim şöyle. Silindirde de tabanda ne var? Daire var. Şurada bir daire var. Dairenin alanı nedir? Pi r kare. Yükseklik ne? H. Pi r kare h şeklinde ne yapıyorsunuz? Hemen hacmini hesaplıyorsunuz. Burada kürenin özel bir hacim hesaplaması var. dört bölü üç pi r küp. Bunu unutmuyorsunuz. Ezberliyorsunuz bunu. Şimdi koniye baktığımız zaman koni aslında şöyle şunu yukarı doğru çıkartırsak şöyle aslında dikkat edin silindirin üçte biri. Yani bir kısım burada, bir kısım burada, bir kısım da bizim bu konimiz. Üçte biri. O yüzden silindirin e, hacmi pi r kare h'tı. Bu da üçte biri olduğu için üçe bölüyoruz. Tamam. Şu şekilde. Aynı şeyi kare piramitte de yapıyoruz. Tabanında kare var. Taban alanı a kare çarpı yükseklik h. Ama üçte bir olduğu için a kare çarpı h bölü üç şeklinde yapıyoruz. Eğer cismin hacmi düzgün değilse, mesela şöyle bir taş gibi bir şey. Bunun hacmini nasıl hesaplayacaksın? Bunu da suya atacaksın. Suyun ilk önce bir V bir hacmi olduğunu düşünelim. Şimdi ben bu suya şu cismi attığım zaman, şuradaki cismi attığım zaman, şu kırmızı renge yapalım ya. Şu kırmızı daha iyi görünüyor. Şu e, cismi attığım zaman bu cisim nedeniyle yeri değişen bir sıvı olacak. Yani önceden şurada V bir seviyesindeydi. Şu kadar sıvının e, hacmi bu cisim yüzünden yer değişikliği yaptı. Yani burada cismin hacmini nasıl buluyorum? Son hacim eksi ilk hacim, yani V iki eksi V bir. Ya da eğer taşırma kabıysa buraya bu cismi attığım zaman burada taşan sıvının hacmi bu cismin hacmine eşittir. V taşan eşittir V cisim şeklinde gösterebiliriz. Evet, bunlara dikkat ediyoruz. Bazen kaldırma kuvveti sorularında burada mesela taşan sıvının kütlesini veriyor. M taşan diyor. Ama cismin hacmini soruyor. V taşan. Bazı arkadaşlarımız bu ikisini birbirine eşitliyor. Arkadaşlar birisi kütle, birisi hacim. Bunları sakın yapmayın. Özellikle lisedesiniz artık, böyle şeylere dikkat edin.
Bir de kuru kum meselesi var. Şimdi burada içinde elli santimetre küp olan bir su olduğunu görüyoruz. Bir de içinde elli santimetre küp kuru kum var. Tabii bu kumun içinde boşluklar var. Boşluklu bir yapıya sahip, sünger gibi. Ben bu ikisini birbirine karıştırdığım zaman normalde elli santimetre küp bu, elli santimetre küp bu. Normalde bunun yüz santimetre küp olması lazım eğer boşluk olmasaydı. Ama ne olmuş? seksen santimetre küp olmuş. Demek ki ben bu seksen santimetre küpü buradan çıkarırsam yirmi santimetre küp ne var? Boşluk var derim. Nerede? Kumun içinde. Bu şekilde de havayı hesaplayabiliyorsunuz. Evet, bildirimler açık kalmış. Maçkolik bildirimleri. Evet, yapacak bir şey yok. Kütle ve hacim arasındaki ilişki. Şimdi e, biz biliyoruz ki yoğunluk eşittir kütle bölü hacim. Yoğunluk eşittir kütle bölü hacim. Bunu biliyoruz. Şimdi bir maddenin, evet şunun sesini kısayım ben ya. Liverpool sıfır, Arsenal sıfır, ne yapalım yani? İzleyemedikten sonra evet kıstım. Şimdi e, nerede kalmıştık? Yoğunluk. Yoğunluk nedir? Sabittir. Nasıl sabittir? Şöyle, sabit sıcaklık ve basınçta yoğunluk değişmez. Yoğunluk değişmeyince kütleyi arttırırsan aynı oranda hacmi de arttırmak zorundasın. Ya da kütleyi azaltırsan aynı oranda hacmi de azaltmak zorundasın. Örneğin yoğunluğu bir olan bir madde düşünelim. beş gramını bunu alırsan beş santimetre küp hacim almak zorundasın. Eğer bu e, kütleyi on grama çıkarırsan hacmi de on santimetre kübe çıkar. Yani şöyle bir grafik oluyor bakın. Kütle hacim grafiğinde e, kütle arttıkça, şimdi grafikte şöyle yukarı doğru kütlenin arttığını gösteriyor bize. Sağa doğru da hacmin arttığını gösteriyor. Kütle arttıkça hacim de artacağı için ikisi de aynı anda artıyor. Ve buradaki e, şöyle alfa açısına baktığımız zaman bu açının eğimi, eğim, eğim tanjant alfadır. Trigonometri öğrenirseniz, şu tanjantı bilmiyorsanız sıkıntı yapmayın. Ee, karşı kenar bölü komşu kenardır. Yani buradan örneğin M bölü V'yi yine çıkartabiliyorum. Yani her zaman D'ye eşit oluyor bu. Evet, bu şekilde gösterebilirim. Yani öz kütle yoğunluk dediğimiz şey bu. Hatta şöyle bir formül okuma da gösterelim size. Bu ney? Şu ney? Hacim. Birim hacimdeki bu ney? Kütle. Birim, bakın bir daha yapıyorum. Birim hacimdeki bu ne? Kütleye ne denir? Yoğunluk. Bir daha şöyle gösterelim. Birim hacimdeki, şu çok büyük oldu. Biraz küçültelim şunu. Birim hacimdeki kütleye yoğunluk denir şeklinde gösterebiliriz.
Evet, tabii şunları da bilmeniz lazım. Burada bilmeyenler videoyu durdurup baksınlar. İşte bir gramın kaç kilogram olduğunu filan. Ee, işte yine bir metrenin kaç kilometre olacağını vesaire. Bunlarla alakalı meseleleri bilmeniz lazım. İşte bir litrenin bir, bin mililitre, bir litrenin yine bir desimetre küp olduğunu, bir litrenin bin santimetre küp olduğunu da bilmek gerekiyor. Şimdi şuradaki grafiklere bakalım. Burada saf suya ait grafikler çizilmiş. Gördüğümüz gibi kütle hacim grafiğinde kütle arttıkça hacim de artıyor aynı oranda. Ama öz kütle hacim grafiğine bakalım. Şimdi hacim artıyor sürekli şöyle şu tarafa doğru. Ama öz kütlede yukarı ya da aşağıya doğru bir değişiklik yok. Neden? Öz kütle sabit. Çünkü hacim arttıkça diğer tarafta kütle de aynı oranda arttığı için aynı durum. Bakın burada da kütle artıyor ama öz kütle burada da aşağıya koymuş grafiği şuraya, yani sağa ya da sola doğru artıp azalacak. Öz kütle nedir? Sabittir. Çünkü kütle arttıkça kütle arttıkça aynı oranda hacim de artıyor. Yukarıdakilerden hangisi maddelerin ortak özelliklerindendir? Kütle yine ortak özelliklerindendir. Ağırlık, eylemsizlik ve hacim bunlar madde için ortak özelliklerdir. Aslında şimdi şurada ağırlık meselesine bir baktığımız zaman G eşittir M G yazarsak, şimdi kütle ortak özellik, tamam eyvallah. Yalnız eğer bu soru uzayda düşünülürse yer çekimi sıfır olur. Ayda düşünülürse dünyanın altıda biri kadar olur. Yani ağırlık biraz sıkıntılı olabilir aslında. Yani ya da soruda şöyle bir açıklama, işte soru e, yer çekiminin aynı olduğu yerde düşünülebilir şeklinde bir açıklama getirseydi iyi olurdu. Burada da yine e, tablodaki verilen ayırt edici özellikler ve ortak özellikler. Burada bir tek tanecikli yapının ortak özellik olduğunu ama öz kütlenin, çözünürlüğün, erime noktasının, öz ısının ve iletkenliğin hep ayırt edici özellik olduğunu görüyoruz. Şimdi gelelim biraz e, soru çözmeye. Önce şu şeyi kapatalım bir, bir saniye. Şuradan şu cevabı bir kapatalım, kafanızı karıştırmasın. Şuraya yapıştıralım şu görselimizi. Şöyle hop kapattık gitti. Şöyle bir şeyler oldu. Heh, kapandı. Şimdi diyor ki kenar uzunlukları altı santim, dört santim ve sekiz santim olan dikdörtgen prizması varmış. Tamam. Şöyle e, kendim çizeyim ben şekli. Şimdi bir kenarı şöyle e, sekiz santim. Bir kenarı şöyle dört santim olsun. Şurası dört santim, şurası sekiz santim. Şöyle onu da gösterelim.
Evet. Burada şöyle derinliği de küp olduğu için derinliği de altı santim olduğunu söylüyoruz. Şimdi bunun içine yarıçapı bir santim olan kürelerden en fazla kaç tane yerleştiririz? Şimdi bir küre var. Yarıçapı bir santim. O zaman çapı iki santim. Yani ben bu kürelerden şöyle sağa doğru bir, şimdi bir tanesi şurası iki santim olacağı için bir, iki, üç ve dört tane sığdırıyorum. Çünkü şuralar hep iki, iki, iki olduğundan ne olacak? Buraya dört tane sığdı. Yani sekiz santimi şöyle doldurdum. Tam şekil tam düzgün olmadı. Ee, aynı şekilde yukarıya da iki tane sığdırabilirim. Çünkü yine çapı iki santimden iki burada, iki burada, dört. Şuraya iki tane sığdırdım. Aynı şekilde derinliğe de üç tane sığdırıyorum. Çünkü iki, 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 altıdan üç tane. Yani ne oldu? dört tane bir tarafa, iki tane bir tarafa, üç tane bir tarafa. altı kere dört, yirmi dört tane ne yapmış olduk? Küre sığdırmış olduk. Şimdi şu soruya bakalım. Yarıçapları ve yükseklikleri verilen koni ve silindirle oluşturulan şeklin hacmini soruyor bana. Şimdi şöyle gösterelim hemen. Şöyle cevabını da kapatalım. Şimdi önce aşağıdaki silindirin hacmini hesaplayalım. Şimdi silindirin hacmi neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Hemen onu yazıyorum. Taban alanı çarpı yükseklik. Tabanında ne var? Daire var. Şurasındaki yarıçap şuradaki yarıçapla aynı. iki. Ee, pi r kare yani pi çarpı ikinin karesi çarpı yükseklik ne? altı. Yani bu da ne oldu? yirmi dört pi oldu. Şimdi koninin, e, şuradaki koninin hacmini hesaplayalım. V koni. Şimdi koni silindirin üçte biriydi. Yani bir tane bir bölü üçümü ekliyorum. Pi r kare h yapacağım yine. R iki pi çarpı ikinin karesi, hatta dört diyorum direkt şurada ikinin yarıçapın karesi dört. Bir de yükseklik var dört. Bu da ne oldu? on altı pi bölü üç oldu. Bu şekilde oluşturulan silindirin hacmini hesaplarken bunları e, şöyle toplayıp şuradaki on altı pi bölü üç ve yirmi dört pi'yi toplayabilirsiniz. Tabi pi yerine de üç de yazabilirsiniz eğer soruda vermişse. Vermiş mi? Evet vermiş. Verdiyse onu da yazıp toplamını kaç çıkmış? Toplam seksen sekiz. seksen sekiz çıkıyor. Şimdi şu soruya bakalım. Yine şuradaki cevabı bir kapatalım. Kafa karıştırmasın. Şöyle cevabımızı kapatalım. Kopyala şunu. Gel buraya yapıştır. Şöyle biraz buradan büyütelim. Biraz da buradan büyütelim. Peki sen git bakalım şimdi. Şimdi geldik sorumuza. Şimdi yanında bir kesik koni var. Ee, diyor ki bu koni şekildeki bardakla, yani şuradaki bardakla doldurmak istiyor. İsteniyor. Koni kaç bardak su ile tamamen dolar diyor. Hemen incelemesini yapalım şimdi.
Şimdi öncelikle şu bardağın hacmini hesaplayalım. V bardak. Şimdi bardağın hacmi, bardak bir silindir. Silindirin hacmi neydi? Taban alanı çarpı yükseklik, yani pi r kare h. Ee, R'si bir, pi çarpı birin karesi çarpı yükseklik de ikiden iki pi yaptı. iki pi santimetre küp, bu dursun. Şimdi şu kesik koninin hacmini nasıl hesaplayacağız? Kesik koninin hacmini şöyle hesaplayacağız. Şu iki pi'yi şurada, şurası, şu şekil bana lazım. O yüzden şurayı siliyorum. Şöyle iki pi'yi zaten bulmuştuk. Şimdi bunu şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Ben bunu böyle bir koni gibi düşünsem. Şöyle bir koniye döndürsem bunu. Şu şekilde bir koni yapsam. Evet. Şimdi buradan da bir yükseklik yapıyorum şöyle. Şimdi şu yüksekliğe de H iki desem. Aşağıda H bir altı santim var. Şimdi ben bu H ikiyi bulsam. Daha sonra buradaki büyük cismin, yani şuradaki büyük koninin hacmini bulup daha sonra şu yukarıdaki küçük koninin hacmini çıkarırsam aşağıdaki şu yarım yamalak kesik cismin hacmini bulabilirim. Şimdi bunları hesapları nasıl yapacağım? Hemen şöyle yapalım. Öncelikle büyük cismin hacmini hesaplayalım. Şuna V büyük diyelim. Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç yapacağız. Yani bir bölü üç çarpı e, taban alanı ne? Pi çarpı R, e, R kare, R yarıçapı ne? iki. ikinin karesi çarpı yükseklik ne? Burada altı santim artı H iki. H ikiyi bulmam lazım benim. H ikiyi nasıl bulacağım? Üçgende benzerlik teorisiyle bulacağım. Şimdi üçgende benzerliği bilmeyenler varsa onu da şöyle gösterelim. Şimdi böyle bir üçgenim olsun benim. Bir tane de şöyle bir şey çizeyim. Şimdi şu çizdiğim A B doğru parçasıyla şu çizdiğim D C doğru parçası birbirine paralel ise, A B paraleldir D C ise burada şöyle bir formül devreye giriyor. Nedir o formül? Şu uzunluğun şu uzunluğa oranı, şu uzunluğun şu uzunluğa oranı. Bu benzerlik kuralı. Bunu e, bilseniz iyi olur. Bunu şimdi siliyorum buradan. İşlemde kalabalık yapmasın diye. Bunun ne olduğunu bilmeyenler üçgende benzerlik yazıp öğrensinler. Yani bana ne lazım şimdi? Şuranın tamamının oranı, şuranın şuraya oranı. Şimdi burası bir, şurası iki. Yani bir bölü iki eşittir H iki bölü H iki artı altı. Buradan H ikinin de altı santim olduğunu görüyorum. O halde şimdi yukarıdan hacmi hesaplıyorum. Nedir? bir bölü üç çarpı pi çarpı dört çarpı şurası dört oldu. altı artı altı şurası da ne oldu? on iki oldu. Şunlar şu sadeleşir dört. Şurası on altı pi yaptı. Bu dursun. İşlem hatası yapmıyoruzdur umarım.
Şimdi başka bir renkle devam ediyorum. Şimdi nereye hesaplayacağım? Şuradaki, şuradaki koninin hacmini hesaplayacağım. Küçük koni. Buna da şurada hesaplayalım. Şöyle V küçük koni. Nasıl hesaplayacağım? Yine bir bölü üç çarpı taban alanı, aynı muhabbetler. bir bölü üç çarpı taban alanı pi çarpı birin karesi çarpı yükseklik neydi? altı idi. Şununla şu sadeleşir. Şurada iki kalır. Burası da iki pi oldu. Çünkü yarıçap bir. Ee, şimdi e, ne oldu? Şuradaki, şuradaki alanı bulmaya geldi sıra. Buradaki alanı nasıl bulacağım? Tamamından, yani tamamı on altı idi. Şurayı çıkartacağım. Şurayı, yani şu iki pi'yi çıkartacağım. O da on dört pi yapar. Bu on dört pi nerenin alanı? Şuranın alanı. Bakın şu şey alan diyorum, pardon. Şuranın hacmi. E bunun hacmi neydi? iki pi'ydi. Şimdi iki pi'lik bir bardakla on dört pi'yi kaç seferde doldurursunuz? yedi seferde doldurursunuz. Cevap yedi. Evet, soru biraz uzun. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde yapılıyor. Evet, buna benzer sorular böyle devam ediyorlar. Şimdi e, şu soruyu da çözmekle uğraşmayalım. En azından şurada cevabını durduralım. Arkadaşlar buradan cevabına bakıp anlamaya çalışsınlar. Çünkü çok uzun olacak video. Şimdi şu soruya şöyle bir bakalım. Ee, boşluğu soruyor. Şimdi ilk başta altmış santimlik su var. elli santimlik santimetre küplük e, kuru kum elli santimetre küplük suya dökülmüş. Yani yüz on santimetre küp olurdu eğer burada boşluk olmasaydı. Ama ne kadar olmuş? doksan beş olmuş. Demek ki bu yüz ondan doksan beşi çıkarırsam on beş santimetre küp ne var? Bu kuru kumun içinde boşluk var derim. Tabii yüzde kaçı, pardon, yüzde kaçı boşluktur diyor. Boşluğu sormuyor. Yüzde kaçı boşluktur diyor. Şimdi altmışın on beşi boşlukmuş. altmışta on beş boşluksa yüzde kaç boşluktur derim. yüz çarpı on beş bölü altmış. Şunlar şunlar gider. Her tarafı üçe böl. beşe iki. Şu şu gitti. beş çarpımı yirmi beş oldu. Yüzde yirmi beşi nedir? Hava. Aynı buna benzer bir soru. Bunu da şöyle durduralım. Arkadaşlar şöyle çözümünden baksınlar. Böyle kalemimizde yine kırmızı yapalım. Şimdi e, şu soruda da bir inceleyelim. bir, iki, üç bölgelerindeki cismin öz kütlesi. Şimdi bir bölgesine baktığımız zaman bir bölgesinde şöyle hacim artıyor. Fakat o sırada kütleye doğru, yani yukarı doğru bir artış yok. Yani hacimde artma var ama kütle sabit. E, D eşittir M bölü V yazılırsa, şimdi burası sabit olup da hacim artarsa o zaman yoğunluk ne olur? Azalır. Bakın yoğunluk azalıyor. Aynı muhabbeti diğerlerinde de yapıyoruz. Şöyle şurayı temizleyelim.
iki bölümünde de bu sefer kütle artıyor. Yukarı doğru kütle artıyor. Bu sefer de hacim sabit. Yani şurada bir düzenleme yapacak olursak bu sefer kütle artıyor, hacim sabit. O zaman ne olur? Yoğunluğumuz da artar bu durumda. Yoğunluğumuz da artar. Diğerinin de aynı şekilde ikisi birden arttığı için yoğunluğun sabit olduğunu görüyoruz. Şu soruya bakalım hemen. Şimdi biz kendimiz yapalım. Ne diyor? Ee, her iki sıvıdan on iki V hacimde alınırsa toplam kütle ne olur? Şimdi her iki sıvıdan on iki V alacağım ben. Şimdi K'nın iki V'si iki M'ymiş. K için bakıyorum. iki V'si iki M ise on iki V'si on iki M'dir. on iki M kütle K'dan geldi. L'ye bakıyorum. üç V'si M kadarmış. üç V'si bir tane M yaparsa on iki tane V'si dört tane M yapar. Bu da buradan geldi. Şu ikisinin toplamını bize soruyor. on altı M şeklinde ne yapıyoruz hemen? Cevabımızı yapıştırıyoruz. Bu da yine buna benzer bir soru. Şöyle biraz durduralım. Burada da arkadaşlar buradan kendileri, kendiniz çözmeye çalışın. Çözemezseniz buradaki çözüme bakarsınız. Bu ve buna benzer sorular. Aynı soru, yine benzer bir soru burada var. Buna da siz bakın. İsterseniz ben aşağıdakini çözeyim. Bu sorunun cevabını da videoyu durdurup bakabilirsiniz. Sorular çok, yani çözmeye kalkarsak bir sürü soru var. Şimdi şurada bir boşluk alalım yine. Şurayı keselim. Şöyle kopyala diyelim. Şuraya yapıştıralım bunu. Şöyle gel bakalım. Tamam. Şimdi diyor ki boş bir kabın kütlesi elli gram iken, şimdi boş bir kap var. Şöyle boş bir kap çizelim. Tamam. Bu boşken M boş kap ne kadarmış? elli grammış. Suyla doldurulduğunda yüz gram geliyor. Şimdi bu arada suyun yoğunluğu da bir. bir gram bölü santimetre küp. Şimdi suyla doldurduğum zaman yüz gram geliyorsa demek ki ben bunun içine ben bunun içine elli gram su doldurdum. Şimdi elli gram su hacim olarak elli santimetre küp gelmek zorunda. Demek ki bu kabın hacmi de elli santimetre küp. Çünkü tamamen dolmuş. Şurası elli santimetre küp. Şimdi diyor ki kabın yarısı su. Şimdi yarısını suyla dolduracağım. Yarısı ne kabın? Ee, yarısı yirmi beş santimetre küp. yirmi beş santimetre küpe yirmi beş gram su alırım ben. Çünkü suyun yoğunluğu bir. Öbür yarısı da yoğunluğu sıfır virgül altı olan. Hemen D eşittir M bölü V'mi yapıştırıyorum. D'si kaçmış? sıfır virgül altı. Ee, M'sini bilmiyorum. M'yi, kütlesini. Hacim yirmi beş santimetre küp. Buradan M ne olacak? altı bölü on çarpı yirmi beşten. Şunları sadeleştirelim. Her tarafı beşe böl. beşe iki, üç, on beş. on beş gram da Bu doldurduğum sıvı geldi. yirmi beş gram, on beş gram da burada kırk gram madde geldi. kırk gram madde geldi üstüne. E, toplam kütleyi soruyor. elli gramda zaten kabın boş haliydi. Ne oldu? Toplamda doksan gram oldu. Bu şekilde e, soruyu çözebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de şu e, dayanıklılık vesaire meselesi var. Bunu da bir video daha yapalım. Videoyu çok uzatmayalım arkadaşlar. Burada bırakalım isterseniz. Çünkü epey de örnek çözdük. Çok uzuyor videolar. Şu e, katılar, dayanıklılık vesaire bunları da ayrı bir videoda sizinle birlikte halledelim inşallah. Peki, hepinize iyi günler.